Merhaba değerli yatırımcı dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte medtr hissesine teknik açıdan detaylı bir bakış atacağız. Eğer bu tür teknik analiz videolarını faydalı buluyorsanız, videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve katıl butonuyla destek vermeyi lütfen unutmayın. Şimdi analizimize geçelim. medtr hissesi satış adayına yükseltildi. Teknik resimde yirmi beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde güçlü satış adayı sinyali veren hisse, yüzde on altı virgül otuz üç değer kaybetti. medtr hisse senedi fiyatı son işlem gününde, dokuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba, yüzde sıfır virgül yedi yüz seksen yedi değer kazanarak otuz üç virgül sıfır dört T L'den otuz üç virgül otuz T L'ye yükseldi. Son işlem gününde hisse senedi yüzde beş virgül sıfır üç oranında dalgalanarak günün en düşük seviyesi olan otuz iki virgül altmış T L'den günün en yüksek seviyesi olan otuz dört virgül yirmi dört T L'yi gördü. Fiyat son on günün sekizinde düştü ve bu dönemde yüzde on sekiz virgül otuz sekiz oranında geriledi. Son gün hacim yüz üç bin hisse düştü ve toplamda yedi yüz on üç binası hisse yaklaşık yirmi üç virgül yetmiş üç milyon Türk lirası hacmiyle alınıp satıldı. Yüksek fiyatlarda düşen hacmin ayrışmaya neden olduğunu ve önümüzdeki birkaç gün içinde olası değişiklikler hakkında erken bir uyarı olabileceğini göz önünde bulundurmalısınız. Hisse senedi kısa vadede geniş ve düşen bir trendin alt kısmında yer alıyor ve bu normalde çok iyi bir alım fırsatı oluşturabilir. Eğer otuz iki virgül seksen altı T L'deki alt trend tabanı kırılırsa, bu ilk olarak daha güçlü bir düşüş oranına işaret edecektir. Teknik resimdeki mevcut kısa vadeli trend göz önüne alındığında, hisse senedi düşen trend içinden çıkamazsa önümüzdeki üç ay boyunca yüzde yirmi bir virgül sıfır bir düşme potansiyelini barındırıyor. İstatistiksel olarak yüzde doksan olasılıkla bu üç aylık dönemin sonunda yirmi beş Türk Lirası doksan altı kuruş ile otuz iki Türk Lirası on üç kuruş arasında bir fiyatta tutunması beklenmektedir. Ancak hisse senedi fiyatının mevcut seviyelerde veya daha yüksek seviyelerde kalmayı başarması durumunda, mevcut tahminler için koşullar bozulacağından, tahmin hedefimizin önümüzdeki birkaç gün içinde olumlu yönde değişmeye başlayacağını unutmayın. medtr sinyalleri ve tahmini. sıfır sekiz Nisan iki bin yirmi beş Salı günü bir pivot dip noktasından bir alım sinyali verildi ve şu ana kadar yüzde sıfır virgül yedi yüz seksen yedi yükseldi. Yeni bir tepe pivot bulunana kadar yükseliş ivmesini sürdürebilir. Fiyatlardaki artışa rağmen son işlem gününde hacim düştü. Bu, hacim ve fiyat arasında bir ayrışmaya neden olur ve erken bir uyarı olabilir. Hisse senedi yakından izlenmelidir. Bazı olumsuz sinyaller de verildi.
ve bunların yakın kısa vadeli gelişme üzerinde bir miktar etkisi olabilir. MEDTR hissesi için hem kısa hem de uzun vadeli hareketli ortalamalardan gelen satış sinyalleri hisse için daha olumsuz bir tahmin veriyor. Ayrıca, uzun vadeli ortalamanın kısa vadeli ortalamanın üzerinde olduğu iki sinyal arasındaki ilişkiden genel bir satış sinyali vardır. Yukarı düzeltmelerde otuz beş Türk Lirası yirmi sekiz kuruş ve kırk Türk Lirası doksan kuruş çizgilerinden bir miktar direnç olacaktır. Bu seviyelerden herhangi birinin üzerinde bir kırılma alım sinyalleri verecektir. Ayrıca, üç aylık hareketli ortalama yakınsama ıraksaması, M A C D, şu anda bir satış sinyali vermektedir. MEDTR hissesi için destek, risk ve stop loss. MEDTR birikmiş hacimden otuz üç virgül yirmi T L'de destek buluyor ve bu seviye, destek test edildiğinde yukarı yönlü bir tepki beklenebileceğinden bir alım fırsatı barındırabilir. Bu hisse senedi gün içinde çok fazla hareket edebilir. Volatilite ve Bollinger bandından geniş bir tahmin aralığı ile bu hisse senedi yüksek riskli olarak kabul edilir. Son gün boyunca hisse senedi en yüksek ve en düşük arasında bir Türk Lirası altmış dört kuruş veya yüzde beş virgül sıfır üç hareket etti. Geçtiğimiz hafta, hisse senedinin günlük ortalama volatilitesi yüzde altı virgül on dokuzdur. Bizim önerdiğimiz stop loss. Bu hisse senedi için negatif bir değerlendirme yapıyoruz. Herhangi bir stop loss belirlenmemiştir. Perşembe günü için işlem beklentileri. MEDTR. Yaklaşan işlem günü olan on Nisan Perşembe günü için MEDTR hisse senedi otuz üç virgül otuz sekiz T L'den açılabilir. Gün içinde on dört günlük ortalama gerçek aralığa göre otuz bir Türk Lirası otuz kuruş ile otuz beş Türk Lirası otuz kuruş arasında hareket edebilir. Bu da son kapanış fiyatına göre iki Türk Lirası İ altı sıfır bir yukarı veya aşağı olası bir işlem aralığı verir. MEDTR hesaplanan olası dalgalanma araliginin tamamını gerçekleştirirse, gün içinde en düşük ve en yüksek işlem fiyatı arasında tahmini yüzde on iki virgül sıfır üçlük bir hareket olacaktır. Hisse senedi otuz üç virgül yirmi T L'lik birikmiş hacim desteğine, yüzde sıfır virgül otuz otuz üç virgül doksan dört T L'lik dirençten, yüzde bir virgül doksan iki daha yakın olduğu için gün içi al-sat şansı verebilir. MEDTR hissesi nihai sonuç. MEDTR hissesi teknik resimde birkaç olumsuz sinyale sahip ve geniş ve düşen bir trend içindedir. Bu nedenle önümüzdeki birkaç gün veya hafta içinde hala zayıf bir performans göstereceğine inanıyoruz. Mevcut teknik göstergeleri ile hisse senedi için negatif bir değerlendirme yapıyoruz. Teknik resimdeki son değerlendirmeden bu yana bu hisse senedi için analiz sonucumuzu güçlü satıştan satış adayına yükselttik. Analizimizin sonuna geldik. Eğer bu yorum size değer kattıysa, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi ve analiz isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.